Evet çocuklar, bugün yazım kuralları konusuna başlıyoruz. Bizim için önemli bir konu. Hemen geçelim yazım kurallarına. Öncelikle D'nin yazımından başlayacağız. İlk olarak bağlaç olan D'ye bakalım. Her zaman ayrı yazılır. T, T şekli yoktur. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Hemen örneklerimize bakalım. Yağmur dinse de dışarı çıksak. Karnım da iyice acıktı. Şimdi cümleden D'yi çıkaralım. Yağmur dinse dışarı çıksak anlam bozuluyor mu? Hayır, bozulmuyor. O zaman bağlaç olan D. Karnım da iyice acıktı. Karnım iyice acıktı. Yine anlam bozulmadı. O zaman bağlaç olan D. Bu kadar basit çocuklar. Evet. Hal eki olan D'ye bakalım. Her zaman bitişik yazılır. T, T şekli vardır. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. Yani bağlaç olan D'nin tam tersi olarak karşımıza çıkıyor. Örnek olarak her yerde seni aradı gözlerim. Büyükoğlu İstanbul'da oturuyormuş. Her yer seni aradı gözlerim. Mantıklı mı? Tabii ki değil. Demek ki D burada hal eki olan D'ymiş ve cümleden çıkarılmaması gerekiyor. Büyükoğlu İstanbul oturuyormuş. Oluyor mu? Olmuyor. O zaman bitişik yazılacak ve hal eki olan D diyebiliyoruz. Hemen ki'nin yazımına geçelim. Bu da bizim için önemli. Ki'nin yazımı 3'e ayrılıyor çocuklar. Bunu daha fazla göreceğiz. Bağlaç olan ki'nin yazımından bahsedelim öncelikle. Sözcüktür, ayrı yazılır. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz olarak karşımıza çıkıyor. Yumurta yiyin ki beyniniz çalışsın. O kadar soğuktu ki bir ateş yaktık. Yumurta yiyin, beyniniz çalışsın. Burada herhangi bir bozulma var mı? Bence hiç yok. Gayet iyi bir cümle oluyor. O kadar soğuktu, bir ateş yaktık. Gördüğünüz gibi anlamda bir bozulma yaşanmıyor çocuklar. Bu yüzden de bağlaç olan ki diyebiliyoruz. Hemen geçelim. İkinci olarak ilgi zamiri olan ki'nin yazımından bahsedeceğiz. Kendisi bir ektir. Her zaman bitişik yazılmalıdır. İsimlerin yerine kullanır. Yani isimlerin yerine geçen bir ekmiş aslında. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. Benim resmim seninkinden daha güzel oldu. Gördüğünüz gibi ki'nin buradan atılma gibi bir şansı yok. Çünkü ismin yerine kullanılmış. Ela gözleri onunkiyle buluştu. Ki yine burada Ela gözleri onun ile buluştu. Oluyor mu? Olmuyor. Çok saçma oluyor. Bu yüzden de ne diyebiliriz? İlgi zamiri olan ki cümleden atılmıyor. Atıldığında ise anlam bozukluğuna sebep oluyor diyebiliriz çocuklar. Hemen geçelim. Son olarak sıfat yapan ki'nin yazımından bahsedeceğiz. Bu da bizim için önemli.
İlgi zamiri olan ki gibi ektir ve bitişik yazılır. Eklendiği sözcüğü sıfat yapar. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. Demek ki burada sıfat görevinde kullanılan bir ki varmış. Hemen örneklerimize bakalım. Elimdeki kalemle durmadan bir şeyler yazıyordu. Bakın çocuklar. Elindeki kalem, bu bir sıfat tamlamasıdır. Elinde sözcüğünü sıfat yapabilmesi için de ki eki getirilmiştir. Bu yüzden ki eki bu cümlede, bu sözcükten ayrılmaz. Aklımdaki tek şey anneme bir an önce kavuşmaktı. Yine aynı şekilde aklımdaki tek şey ne olmuş? Sıfat tamlaması olmuş ve buradaki ki ayrılmıyor diyebiliyoruz çocuklar. Sıfat yapan ki hiçbir şekilde ayrılmaz. Son olarak bir notumuza bakalım ki ile ilgili. Kalıplaştığı için bitişik yazılan ki'ler de vardır. Şimdi çocuklar bunlar çok önemli. Neden? Bunları ezberlememiz lazım. Sanki, oysa ki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü, madem ki, illa ki bunların hepsi bitişik yazılmak zorundadır. Çünkü kalıplaşmıştır çocuklar. Bunları biz son bahçemi diye kodluyoruz. Muhakkak siz de bunları bilin ve bunların ezberleyin çocuklar. Bunlar karşımıza çıkarsa her zaman bitişik yazılacak, bu kadar. Son olarak mi'nin yazımına bakalım gençler. Şimdi mi her zaman ayrı yazılıyor. Mi eki ünlü uyumlarına uyuyor bildiğiniz üzere. Mi'den sonra gelen ekler mi'ye her zaman bitişik. Yani mi'den önce gelenler ayrı, mi'den sonra gelenler her zaman bitişik yazılacak. Kahvaltı yaptın mı? Yarın bize gelecek misin? Gördüğünüz gibi ayrı, gördüğünüz gibi bitişik diyebiliyoruz. Hemen bakalım. Mi Türkçe'de 3 görevde kullanılırmış gençler. Bunu unutmuyoruz. İlk olarak zaman anlamı verirmiş. Yağmur yağdı mı içeri girin. İkinci olarak pekiştirme anlamı verirmiş. Kendini tatlı mı tatlı bir kasabada bulur. Burada tatlı mı tatlı tabii ki de pekiştirme anlamı veriyor gördüğünüz gibi. Son olarak da soru anlamı verir. Yani bu bizim bildiğimiz mi. Zaten mi'nin kullanış amacı Türkçe'de soru anlamı vermesi genellikle. Bizimle sinemaya gelecek misin şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi son olarak karşımıza örnek cümleler çıkıyor. Hemen bunlara da bir bakalım ve konumuzu bitirelim. Romandaki olaylar aşağı yukarı 3 sene sürüyor. Buradaki nerede? İşte burada. Romandaki olaylar bize sanki sıfat yapan ki'yi hatırlatıyor değil mi çocuklar? Bakın olaylar isim, romandaki ki buraya gelince ne oldu? Bu kelimeyi sıfat haline getirdi ve bu tamlama sıfat tamlaması haline geldi. Bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek. Ki burada ayrı yazılmış. Bakalım bilsem bir daha hiç dönmeyecek. Cümleden atıldığında anlam bozuldu mu? Bozulmadı. O zaman bağlaç olan ki doğru kullanımı. Bakalım buraya. Benimki de yanımda değil. Gördüğümüz gibi ilgi zamiri olan yani ismin yerine geçen ki.
Yurtta sulh, cihanda sulh. Gördüğümüz gibi burada da hal eki olan D kullanılmış, hatta TTA şeklinde olan halini görebiliyoruz. Kitabı hem kendisi hem de kardeşi okumuş. Burada bağlaç olan D'yi görüyoruz. Yani cümleden atıldığında hiçbir anlam değişimine uğramayan. Hemen bakalım. Kitabı hem kendisi hem kardeşi okumuş. Herhangi bir anlam değişikliğine uğramıyor. Dün gece rahat uyuyabildin mi? Hemen bir mi örneğinde sıkıştırdık araya. Gördüğünüz gibi soru anlamı katan bir mi çocuklar. Konumuza bu şekilde son veriyoruz.